Evet, 18. testimizin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım hemen. 1. Aşağıda bir insana ait bazı yapı ve organlar verilmiştir. Bu yapı ve organlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi böbrekler, üreter, idrar kesesi ve üretrayı vermiş. Tamam. Üreter, idrarın taşındığı boru şeklinde yapıdır. Evet, burada böbreklerde kan süzülüyor, idrar oluşuyor ve bunu mesaneye taşıyor. Doğru. B. Organ ve yapıların yerleri doğru gösterilmiştir. Evet, yerler doğru. C. Böbrekler vücudumuza oluşan idrarı süzer diyor. Şimdi böbrekler vücudumuzda oluşan idrarı süzmezler. Vücudumuzdaki kanı süzerler ve burada idrarı oluştururlar. Dolayısıyla buradaki ifade hatalı. D. İdrar kesesi mesane olarak bilinir. Evet, idrar kesesinin diğer adı mesane. O zaman bizim cevabımız C oldu. 2. Aşağıda boşaltımda görevli yapı veya organlarla ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerde boşaltım sisteminde görevli yapı veya organlardan hangisine yer verilmemiştir diye bana soruyor. İdrarı idrar kesesine taşıyan yapıdır. İdrarı idrar kesesine taşıyan idrar borusu. O zaman bu da üreterdir. Burada üreter olarak vermiş gitti. İdrarın vücuttan uzaklaşmasını sağlar. Bu idrar kanalı yani üretra, bu da gitti. Kanı süzerek atık ve zararlı maddelerden arındırır diyor. Bu da böbreklerin görevi. Depolandığı yer mesane yani idrar kesesi ile ilgili bir bilgi yok. Burada geçtim. 3. Böbrekler vücutta oluşan atık maddeleri süzerek onların dışarıya atılmasında görevlidir. Buna göre sağlıklı bir insanda böbrekler tarafından dışarıya atılan atık maddeler aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi böbreklerden dışarıya su, tuz ve üre atılır. Dolayısıyla bu da A şıkkında var. 4. Vücudumuzdaki bir sisteme ait yardımcı organlardan biri için bilgi kartı hazırlanacak. Buna göre karttaki soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye bana soruyor. Şimdi buradaki yapı ne? Kalın bağırsak. Şimdi kalın bağırsak ne yapıyor? Vücutta oluşan işte bir miktar su, suyun fazlasını atıyor, besin atıklarını atıyor ve safra sıvısını vücuttan dışarıya atıyor. Şıklara bakalım, şıklardan gidelim. Su ve tuzun fazlasını terleme yoluyla dışarıya atar. Bu deri gitti. B. Kan içindeki zararlı atıkları ve üreyi süzerek idrar şeklinde vücuttan uzaklaştırır. Bu da böbrek gitti. Dolaşım demiş, bu da boşaltım olacak ayrıca. C. Su, safra ve besin atıklarının dışkı şeklinde vücuttan atılmasını sağlar. Boşaltım sistemi. Doğru. Boşaltım sistemine yardım ediyor bu. Tamam. Bulduk cevabı. Emin olup bir D'ye bir bakalım. Kan içerisindeki karbondioksit ve suyu soluk verme esnasında vücuttan dışarıya atar. Bu da akciğerler. Bu da solunum sistemi. Boşaltım demiş. Gitti. Emin olduk. C şıkkı.
5. Boşaltıma yardımcı bazı organların görevleri aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen görevlerle ilgili organların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Vücudumuzda yer alan suyun ve tuzun fazlasını terleme yoluyla atar. O zaman bu deri olacak. Üçgene bakalım. Kan içerisindeki karbondioksiti ve suyu soluk verme esnasında dışarıya atar. Bu da akciğer soluk verme diyor. O zaman A oldu cevabımız. 6. Boşaltım sistemi organları tarafından vücudumuzda oluşan bazı atık maddeler vücut dışına atılır. Aşağıda boşaltımda görevli organlar verilmiştir. Buna göre maddelerden hangileri verilen organlar tarafından ortak olarak atılır diyor. Ortak olarak atılan sudur. O zaman bu da sadece bir de var, A şıkkı. 7. Besin içeriklerinin hayatsal faaliyetlerde kullanılması sonucunda oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması işlemine boşaltım adı verilir. Boşaltım sistemi organlarından biri olan böbreklerde süzülen kan içerisindeki atık maddeler idrar ile vücut dışına atılır. Buna göre sağlıklı bir insanın idrarında aşağıdaki moleküllerden hangisi bulunmaz? Su bulunur, üre bulunur, tuz bulunur. Glikoz dediğimiz şekerdir. Sağlıklı bir insanın idrarında şeker yani glikoz bulunmaz. Bulunuyorsa eğer bu kişi şeker hastasıdır. Dolayısıyla cevap D. 8. Aşağıda boşaltım sistemi organları ile bazı damar türleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Bakalım hemen şıklara. Böbrekler kanı süzerek idrarı oluşturur. Doğru. Böbreklerin görevi bu. İdrar kesesi idrarın biriktirildiği, depolandığı organdır. Bu da doğru. Diğer adı mesaneydi. C. İdrar kanalı böbreklerde oluşan idrarı idrar kesesine taşır. Hayır, bunu yapan idrar kanalı değildir. Üreterdir. Yani idrar borusudur. O zaman bu ifade hatalı. Bir de D'ye bakayım. Böbrek atar damarlarında üre miktarı böbrek toplar damarındaki üre miktarından fazladır. Şimdi böbreğe atar damar getiriyor. Atar damar getirdiği için burada üre fazla. Böbrekte süzülüyor. İdrara gidiyor bu üre. Yani idrar oluşturuluyor. Böbrek toplar damarı temizlenmiş, süzülmüş kandır. Dolayısıyla süzülmüş kanda üre miktarı az. Atar damarda gelen ilk kanda üre miktarı fazladır. Tamam, bu ifade de doğru. Emin olduk, C şıkkı.